Devam ediyoruz. Şu anda Teknik Müzesi'ndeyiz ve şöyle bir çevreyi göstereceğim size. Video ve kamera kayıtlarının ve ses kayıtlarının bulunduğu yerden geçtik. Ve şimdi şu tür bir alet var karşıda. Bu ne oğlum? Bu ne? Neyse. Burada eski model Rex sandalyeler var Yugoslavya'da kullanılan. Size bunları gösterelim. Evet, Yugoslavya Rex sandalyeleri. Burada sandalyenin kollarını bükmüşler. Gördüğünüz gibi. Bunlar oturmak için değiller. Bunlar sergi. Şunlar oturmak için. Bunlar, bunlar oturuyoruz. Şurada bir saat var. Alarmlı saat. Muhtemelen filmlerde görüyoruz. Ege'nin dediği gibi arka tarafta buzdolabı mı o? Yemeklerin saklanması için dolaplar. Daha yeni çağa geçiyoruz. Bu daha böyle modern bir şeye benziyor. Ama yine yapılması uğraştırıcı bir şey. Burada bunu çeviriyorsun böyle. Ee, rakamlardan işte arama yapıyorsun. Bunlar telefon. Biliyorsunuzdur. Bu zaten piyano, bunu bilmeyen mi var? Please don't touch diyor. Üstte de Rusça mı Sırpça mı bir şey yazıyor. Hop oraya dokunacak da. Öyle. Bunu da Teknik Müzesi ikinci bölüm diye kaydedelim. Belgrad'da devam edeceğiz. Bay bay.